Bugün bana ne oluyor böyle? Kasvetler üstümde. Öf! Ama hava serin. Ablam telefon açtı biraz önce. Kardeşim, bankadan para çekmem gerekiyor diyor. Ne olur gel, birlikte çekelim. Ben başaramıyorum çekmeyi parayı diyor. Allah'ım ya Rabbim. Nasıl olur bu zamanda benim ablam para çekemiyor tek başına? Neden böylesin sen abla? Neden her şeye kafan çalışıyor da bir bankadan para çekmeye kafan mı çalışmıyor senin? Of of, bugünler için mi yetiştirdim ben seni abla? <laughs> Ay çıldıracağım ya. Neyse, ne yapsın? Belki de yanında olmamı istiyor. Çok parası var ya benim ablamın. Çekeceği para da üç yüz yetmiş beş lira. Az değil. Sakın yadırgamayın. Bu zamanda üç yüz yetmiş beş lira az para değil. Ah ah, neler alınmaz ki onunla. Gideriz. Önce bir markete gireriz. Yarım kilo kıyma alırız. Bir kilo soğan, domates, patates, salatalık, karpuz, kavun, meyve, ne istersen alırız üç yüz yetmiş beş liraya. Çok alırız. Öyle bir alırız ki aman Allah. Yandık. Ne alması be? Ne alması? Hiçbir şey alamayız. Belki ancak sadece bir kilo kıyma alabiliriz. Yazıklar olsun bu hayata. Neden böyle bu yaşam oldu? Niçin böyle biz dertlendik? Ne olacak bizim sonumuz? Allah'ım ya Rabbim. Aidat gelmiş bin elli lira. Nasıl ödeyeceğiz? Nasıl ödeyeceğiz? Bilmiyorum, ne yapsak acaba? Ne yapsak? Ya Rabbi, sana yalvarıyorum. Yetmiyor bu paralar. Sen gönder gökten yağmur gibi para ya Rabbi.
Amin. Oy atma günü gelmedi. Ne zaman gelecek? Belki o zaman biraz para görürüz. Belki biraz para görürüz. Şu oy atma zamanı bir gelse. Ama akıllı olacağız. Neden dersen, oyu atmadan önce paralar bankaya hesaba yatmazsa oy vermek yok kimseye. <laughs> Allah'ım çıldırdım en sonunda. Of of, ne yapsam acaba? Bilemedik. Gitsek de bari şey alayım diyorum, alamıyorum ki. Mesela eskiden on tane çikolata alırdım. Şimdi bir taneyi zor alıyorum ben. Ne olacak böyle? Ne olacak böyle? Yeter. Çıldıracağım artık ya. Allah Allah. Yetiş ya Muhammed, yetiş ya Ali. Perişan olduk. Yetiş ya Allah'ım. Allah'ım yetiş ya Rabbim. Biz ne yaptık, ne ettik biz böyle olduk? Bilmiyorum ki. Bir bilene sorayım diyorum. Ben de bilmiyorum diyor. Sonunda kafayı tırlatacaklar. Tırlattım zaten ya. Tırlattık. <laughs> Neyse gidelim ablamla üç yüz yetmiş beş lirayı çekelim de. Ondan sonra bir kenara oturur düşünürüz. Birer bardak da çay içeriz. Olur biter. Hadi bay.